Herkese merhabalar. Bu videomda sizlerle en çok kullandığım ve katkısı bol bol aldığım 17 saniye kuralından bahsedeceğim. Muhtemelen duydunuz, belki de es geçtiniz, uygulamadınız. Peki şimdi zamanıysa ve gerçekten bunu uygulamayı seçseniz acaba hayatınız neye benzer? Peki gelelim 17 saniye kuralına. Nedir 17 saniye? Bilinçaltımızın bir çalışma prensibi var arkadaşlar. Bir şeyi hayatınızda ortaya çıkmasını istediğiniz, sahip olmayı istediğiniz bir hayalinizi sadece 17 saniye olmuş hissiyatıyla, bakın bu çok önemli. Ben bunu istiyorum ama olur mu olmaz mı demeden sadece olmuş hissiyatıyla buna kalben de inanarak, zihninizle buna ikna ederek, o olmuş halini imgeleyerek 17 saniye boyunca o enerjide kaldığınızda gerçekten hayatınızda ortaya çıkıyor. Bu videonun altına 17 saniye kuralını uyguladığınız zaman geri bildirimlerinizi yaparsanız da ben de çok mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın ve abone olursanız da beni onurlandırmış olursunuz. Sevgiler, selamlar.